Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Dostlar, Bybit'in yapmış olduğu efsane bir kampanya var. yüz milyon T L dağıtıyor Bybit. Nasıl katılabilirsiniz, neler yapabilirsiniz, bunları anlatacağım sizlere. Öncelikle arkadaşlar, kanala destek olmak için eğer beğeniyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Daha fazla borsalardan gelen haberleri sizlere aktardığım kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bizlere desteğiniz çok çok önemli. Bütün borsaların yapmış olduğu etkinlikleri sizlere getirmeye çalışıyoruz ve bu etkinlikler sizlere ekstra faydalar sağlıyor kripto tarafında. Bybit borsasında da e, eğer kriptoyu ilk adımını atacaksanız veyahut da e, ilk defa Bybit'i kullanacaksanız çok güzel bir etkinlik var. yüz milyon T L dağıtıyor borsa. Hemen şöyle bakalım, nasıl katılırım diye bir bölüm var burada. Ben aşağıda linki size vereceğim. Burada hemen katılım butonuna tıkladığınızda direkt olarak e, katılmış olacaksınız etkinliğe. Şöyle etkinlik bir olarak ayrılmış. E, T L veya dilediğin kripto varlık cinsinde iki buçuk dolar değerinde ilk yatırma işlemi yapan kullanıcılar yedi U S D T kazanacak. E, dilediği kripto varlık cinsinden minimum yüz dolar değerinde ilk yatırma işlemini yapan kullanıcılar yirmi U S D T kazanacak. Türk lirası ile minimum yüz dolar değerinde ilk yatırma işlemi yapan kullanıcılar yirmi beş U S D T ödül kazanacak arkadaşlar. Burada tüm bu ödülleri kazanabiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi buradaki detayları iyi anlamanız gerekiyor. T L ya da dilediğiniz kripto cinsinden iki buçuk dolar değerinde ilk yatırım yaparsanız yedi dolar kazanıyorsunuz. Ee, veyahut da daha fazla yatırırsanız burada yüz dolar değerinde herhangi bir kripto varlık yatırırsanız yirmi dolar kazanıyorsunuz. Veyahut da Türk lirası olarak minimum yüz dolar değerinde ilk yatırım yaparsanız yirmi beş U S D T kazanıyorsunuz. Bundan ben sizlere eğer e, durumunuz varsa şu üçüncüyü öneriyorum. Türk lirası cinsinden ilk yatırımınıza yirmi beş U S D T veriyor. yüz dolar yatırmanız yeter. E, gerçekten çok çok güzel bir etkinlik. Yaklaşık olarak e, işte dört bin lira civarında, dört bin iki yüz lira civarında bir para yatırarak direkt olarak bin lira civarında bir para elde edebiliyorsunuz. Ee, gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat. Şurada arkadaşlar etkinlik iki diye bir bölüm var. Burada da yirmi bin dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Etkinlik tarihinden önce Bybit'e kayıt olan mevcut kullanım, kullanıcılarımız etkinliğe katılarak etkinlik sırasında e, bir milyon dolar değerinde işlem hacmine ulaştıkları takdirde bu etkinlik hacim ödüllerine hak kazanacaktır. Önceden katılmış olmanız da e, herhangi bir problem teşkil etmiyor etkinlik ikide. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar spot hacim bunlar. Bu spot hacimleri yaptıkça sizler ödüller kazanıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi on bin dolara beş dolar kazanıyorsunuz. yirmi beş bin dolara on dolar gibi giden ödüller mevcut. Bu ödüllerin hepsini kazanabilirsiniz. Sizin hacminize bağlı. Burada spot hacimler e, mevcut.
Etkinliğe katılarak etkinlik süresince aşağıdaki hacim seviyelerine ulaşan tüm yeni kullanıcılarımız etkinlik bitiminde ulaşan hacim seviyesine karşılık gelen U S D T ödülünün sahip olacaktır diye zaten notta düşülmüş burada. Bu kısımda oldukça önemli. Koşullar bölümü var arkadaşlar. Buraya, e, dediğim gibi direkt olarak okumanız gerekiyor. Yani tüm ödüller zaten U S D T cinsinden dağıtılıyor. Bu çok güzel bir şey. Herhangi bir bonus, herhangi bir, e, kupon değil. Direkt U S D T spot çekilebilir olarak dağıtılıyor. Onu da burada görmüş oluyorsunuz. Yine burada K Y C yapmanız gerekiyor tabii ki bunları, e, kazanabilmek için. Etkinlik bitimini takip eden yedi iş günü içerisinde kullanıcıların hesaplara gönderilecektir diye bilgiler var. Bunları okuyabilirsiniz arkadaşlar ama sistem çok çok basit. Üye oluyorsunuz, para yatırıyorsunuz, yirmi beş U S D T kazanıyorsunuz. Daha sonrasında hacim yaparsanız eğer borsada, e, şuradaki hacimlerin karşılığında da bu ödülleri kazanabiliyorsunuz. E, hacim biliyorsunuz alımda da geçerli, satımda da geçerli. Örnek veriyorum. bin dolar bir bakiyeniz var. Bu bin dolar bakiyenizle beş kere alım beş kere satım yapmış olmanız sizin şu hacmi sağlamanız anlamına geliyor. Ve burada da beş dolar direkt çekilebilir U S D T kazanabiliyorsunuz. Tüm detayları zaten incelemiş olduk. Bu videoluk benden bu kadar dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.